Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok sinirim bozuldu şu an. Ya az önceden belli ben video çekiyorum sandım. Kaydı başlatmayı unutmuşsun. Vallahi çok sinirlerim bozuk şu an ya. Küfür edeceğim en sonunda. Bunlardan toplayak da bir tane fırın yapak. Tabii işte lan biri girdi sandım var ya, çok korktum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Survivor modundayız. İlk defa Minecraft videosu çekiyorum. Daha önce Mini World videosu çekmişliğim var. Ama ilk defa Minecraft çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft'ta Survival açtım. Survival'da sizlerle beraber işte anın şey oynayacağız. Minecraft oynayacağız ya. Survival modu açtım. İşte sizlerle birlikte kasacağız bu Survival modunu. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Bir tane yeter. İşte arkadaşlar like atıp bunu yapmadan like isteyemiyorum. Like atıp bildirimleri açıp like atıp abone olup bildirimleri açarsan like atıp bildirimleri aç. Neyse işte siz yaparsınız. Hemen şunu koyalım. Ya abi sabahtan beri zombilerle dövüşüyorum. Kaç kere öldüm. Videoda değilmişsin. Şunları koy. Ben ne yakacağım ki? Ya bu da çok hızlı yanıyor. İki tane tahta kazmam var. Tamam bir tanesini yak. Oha 3 tane. Şunu yak. Mecburen yani şu an her şeyi yakarım. Hemen bir tane daha varmış. Dur lan şunu yak. Mecburen şu anda bunları yakıyoruz. Hah. Hah. Söndü. Ben şimdi burada sabahın olmasını bekleyemem. Gidip koyun öldüreceğim. Ne olursa olsun artık. Bir açıyorum karşımda creeper. Bu aralarda zombi çıkmıyor lan niyeyse. Abi hiçbir yerde koyun olmaz mı? Anasını satayım. Anasını korktum. Ananı kırıldı. Allah belanı versin seni gibi. Çok korktum ben lan. Ölsene. Şunlara da bak da. Anlamıyorum. Koyun bulamadım bak.
Tavuk. Koyun gördün mü? Aa, bu benim cücük lan, az önce vurmadım. Civciv. Hehe. Az önce bir tane civciv buldum, vurmadım. Büyümüş artık, bakın gördünüz mü? Biri bağırıyor evde, korktum vallahi. Ananı satayım. Aha koyun. Zombi de var. 3 tane koyun var ama zombiyle şey de var. Kendime kılıç yapıp geliyorum ben, bekleyin. Çok korkuyorum şu anana avradını satayım. Enderman bu ne ya? Mecburen böyle bir şey yaptım. Hemen şurada kendime bir. Ah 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 ah. Hay. Neyse burası benim artık evim. Hemen demirim olsaymış. Ananı satayım. Oğlum şey de var, ben burada nasıl yaşayacağım? Sabaha bekleyeceğim. Aldık tamam. Kılıç. Kılıç. Hemen yaptık. Birazcık da böyle dikkat edelim konuşmamıza. Çünkü çok sinir ediyor beni bu. Balta da yapalım. Balta balta balta. Neydi ya? Neydi ya? Unuttum. Bir şey diyordum ben. Mırracanlar geldi. Mırracan. Ben sabaha kadar böyle bekleyemem. O canıma bak. Açlığım da gitmiş. Vallahi ya. Çıkmadı hiçbir şey. Arkadaşlar siz beni 2 dakika bekleyebiliriz mi diyeceğim de bir dakika. Dur. Abi ben bunu niye durduramıyorum ya? Kaydı durdur. Kontroller. Şuraya koyduk, tamam. Çok sinirimi bozuyor bu. Bak bak bak, seslere bak. Ha dur. Bir dakika. Bir şey biliyordum. Time set day. Time set day. Olmadı. Bir daha yapak, tamam. Time set day. Ha şey. Hile kapalı. Artık Allah ne verdiyse diyeceğim. Vallahi gireceğim ha. Çok sinirlerim bozuldu. Şöyle.
Hah, burası. Dur, gelsin kapatayım. Gelsin kapatayım, öyle yapayım. Hemen şuradan gel. Mesela bir şey geldiği anda kapatacağım. Gelin lan. Hemen şöyle kapat. Anana bitti. Küçük zombi girer, dur. Tamam. Bunları şöyle üstünde kapatalım. Evimizi sağlam alalım. Şu örümcek girer nedir şimdi? Ey, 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 ey. Arkadaşlar videoyu bana izleyip mal demeyin. İroni amaçlı böyle sesler çıkarayım yani. Otizmli değilim. Olmayı da istemem. Kendini yapanlar varsa maldır. Ameliyatla falan yapıyorlar. Aha sabah oluyor ben. Neyse dur. Şimdi bir şey yapacağım ben. Sabah oldu mu acaba ya? Sabah. Sabah. Sabah oldu mu sabah? Allah ne verdiyse. Ben niye taş koydum ya? Rıngır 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 rıngır. Yok mu lan bana ters yan bakan? Gel lan buraya. Gavur seni. Gel, ananı satayım creeper. Aa, her tarafta creeper var. Allah belanı. Abo. Siz olmadığınız için uyuyamıyorum bak. Benim sinirlerimi bozmayın çocuk. Oo! Lan! Lan! Oha! Gel lan. Yiyorsa gel lan. Şimdi arkamdan da girmiş. Dur bakayım hele. Yokmuş. Dur patlat. Ananı. Tamam. Barut da çıktı. İyi iyi. Bam bam bam. Allah belanızı versin sizin gibi creeper'lar var ya. Gel. Gel koçum. Öldü. Ben öldüreceğim. Ağaç kırıldı. Gözüm yandı lan. Bak ben bu hızlı koşma tuşuna çok sinir oldum. Kaç kere bastım hala yürüyor. Evimize gidelim. Orada da creeper vardı. Onu da öldürek. Nerede lan abin? He? Gevşek.
Şu zehirli, şunu atalım. Bir işe yaramıyor diye biliyorum. Yarıyorsa artık çok geç. Bir de evimde creeper çıkmış Allah'ım. Hiri. Hemen kapı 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 kapı. Kapı kapı. Lan sandığım var hala bütün eşyalarımı. Koy. Dur. Tövbesi. 3 taneymiş lan, alsam. Şundan şunu sandım. Dur bununla hemen. Koydum mu ben onu? Ananı. Bam. Koy. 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 Oy. Ben kendime bir tane olta yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Oltayla balık tutayız. Bayık. Bağımı dedik ya. Balık yaparım aynen. Balık tutarım aslında. Bakın şimdi. Hop. Tam bunu buraya, bunu. Bunu da buraya. Olmadı. Ha çubuk istiyor lan, ben niye onları koyuyorum? Hoppala. Gidelim balıkımızı tutalım. Bak hızlı koşmayı hala beceremiyorum. Geri aldım attım. Ben ne anladım bu işten? Hop. Ya ne ya bu şeyi? At. Acele ettim. Abi gelmiyor ki bu ya. Hadi. Hadi.
Bam. Balon balığı. Ben balon balığı yiyebilir miyim ya? Kirpiymiş. Neyse ne işte. Ya neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hem zaten tuvaletim geldi ya. Durdurmadı lan kaydı.